Herkese merhaba, Hayatın Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Ben Fatma, 28 yaşındayım ve bugün sizlerle başımdan geçen unutamadığım bir olayı paylaşacağım. Bu yaşadıklarım beni çok etkiledi ve hayatımı tamamen değiştirdi. İstanbul'da doğup büyümüş biri olarak köy hayatını hiç yaşamamıştım. Üniversitede sınıf öğretmenliği okudum ve mezun olduktan sonra 2 yıl boyunca devlet ataması bekledim. Nihayet atamam çıktı ama Karadeniz'in dağlık bir köyüne. Ailem endişeliydi çünkü şehir hayatından köy hayatına geçmek kolay değildi. Ama ben heyecanlıydım, çocuklara öğretmenlik yapmak hayalimdi. Köye vardığımda ilk karşılayan kişi muhtarın kendisi olan Hasan Bey'di. Yaşlı, saygın görünümlü bir adamdı ve bana çok nazik davrandı. "Kızım, burada rahat edeceksin, köylülerimiz seni çok sevecek," dedi güler yüzle bana öğretmen evini gösterirken. Öğretmen evi küçük ama oldukça şirin bir yerdi. İki odalı, mutfağı ve küçük bir bahçesi vardı. İlk günlerim tamamen alışmakla geçti. Köy insanı gerçekten de çok sıcakkanlıydı, hanımlar sürekli yemek getiriyor, bir eksiğim olup olmadığını soruyorlardı. Okula gittiğimde çocukları tanıdım, hepsi çok tatlı ve meraklıydı. İlk derslerimde biraz çekingendiler ama zamanla kaynaştık ve birbirimize alıştık. Köyün en büyük sorunu internet ve ulaşım konusuydu. Haftada sadece 2 kez minibüs geliyordu ilçeye, o da hava şartları müsait olursa. Akşamları genellikle erken uyuyordum çünkü elektrik kesintileri oldukça sık yaşanıyordu. Ama yavaş yavaş bu sakin hayatı sevmeye ve benimsemeye başlamıştım. Ta ki muhtarın oğlu Emre ile karşılaşana kadar. O gün okula giderken yolda karşıma çıktı ve "Öğretmenim, köyümüze hoş geldiniz," dedi ama bakışlarında tuhaf, tanımlayamadığım garip bir ifade vardı. Bu beni rahatsız etmişti. Emre 26 yaşında, uzun boylu ve köy standartlarına göre oldukça yakışıklı bir gençti. Üniversite okumuş ama mezun olduktan sonra köye dönmüş ve babasının işlerini yürütüyordu. Köyde oldukça etkili ve sözü geçen biriydi. İlk karşılaştığımızda kibarca selamlaştık ve uzunca sohbet ettik. Bana köy hakkında detaylı bilgiler verdi, hangi dükkanlardan alışveriş yapabileceğimi, dikkat etmem gereken yerleri tek tek anlattı. Çok yardımsever görünüyordu ve konuşması da oldukça düzgün ve akıcıydı. "Eğer herhangi bir sorununuz olursa çekinmeden söyleyin, ben hallederim," dedi güven veren bir tavırla. İlk izlenimim oldukça pozitifti, nazik ve saygılı bir genç olduğunu düşünmüştüm. Ama ilerleyen günlerde onunla ilgili garip detaylar fark etmeye başladım. Mesela okula gidip gelirken sık sık yolda karşıma çıkıyor, sanki beni bekliyormuş gibi davranıyordu.
İlk başta tesadüf sanıyordum ama bu durumlar çok sık tekrarlanmaya başlayınca kuşkularım arttı. Günler geçtikçe Emre ile karşılaşmalarım daha da sıklaştı. Sabah okula giderken, öğlen eve dönerken, akşam dışarı çıktığımda mutlaka bir şekilde yoluma çıkıyordu. "Öğretmenim nasılsınız, bir ihtiyacınız var mı?" diye soruyor, uzun uzun sohbet etmeye çalışıyordu. İlk başta kibarlık olarak düşündüğüm bu davranışlar zamanla rahatsız edici hale gelmeye başladı. Bir gün market alışverişi yaparken yanıma geldi ve "Ben taşıyayım bunları" diyerek çantalarımı almaya çalıştı. Kibarca reddettiğimde ısrar etti ve sonunda çantalarımı evime kadar taşıdı. Kapının önünde duraklamış, sanki içeri davet edilmeyi bekliyordu. "Teşekkür ederim Emre, iyi akşamlar" diyerek hızlıca içeri girdim ama onun kapının önünde bir süre daha durduğunu pencereden gördüm. Bu durum beni oldukça tedirgin etmişti. Artık bu tesadüflerin gerçekten tesadüf olmadığını anlamaya başlamıştım. Beni takip ediyor, programımı öğrenmeye çalışıyor gibiydi. Bu düşünce içimi ürpertmişti çünkü böyle küçük bir köyde kaçacak yerim yoktu. Artık Emre'nin beni takip ettiğinden şüphelenmiyordum. Hangi saatte nereye gittiğimi biliyor, sanki programımı ezberlemişti. Bir akşam arkadaşım Zeynep öğretmeni ziyaret etmek için ona gidiyordum. Köyün diğer ucundaki evine doğru yürürken arkamdan birinin geldiğini hissettim. Durdum ve geriye baktım, kimse yoktu. Ama o hissi atamıyordum. Zeynep'in evine vardığımda ona durumu anlattım. "Fatma, sen çok düşünüyorsun. Emre nazik bir çocuk, belki sadece yardım etmek istiyor," dedi. Ama ben içimdeki o rahatsızlık hissini atamıyordum. Eve dönerken yine aynı hissi yaşadım. Bu sefer daha dikkatli oldum ve bir ara gizlice geriye döndüm. Uzakta ağacın arkasında birinin durduğunu gördüm. Kalp atışlarım hızlandı. Evet, beni takip ediyordu. Hızla eve koştum ve kapıyı arkamdan kilitlemiş. O gece hiç uyuyamadım. Pencereleri kontrol ettim, perdelerimi sıkıca kapattım. Bu durum böyle devam edemezdi ama ne yapacağımı bilmiyordum. Babası muhtardı, köyde sözü geçen bir aileydi. Kime şikayet edecektim? Ertesi gün okuldayken Emre sınıfıma geldi. Çocuklar teneffüsteydi ve ben tek başımdım. "Öğretmenim, sizinle konuşabilir miyim?" dedi kapıda durarak.
Kalp atışlarım hızlandı ama kendimi topladım. Tabii, buyur, dedim mesleki bir tavırla. İçeri girdi ve kapıyı kapadı. Bu hareket beni daha da tedirgin etti. Sizi rahatsız etmek istemem ama sizi çok beğeniyorum, dedi doğrudan. Şok olmuştum, böyle direkt bir yaklaşım beklemiyordum. Emre, bu konuşmaları yapmamalıyız. Ben burada öğretmenim ve... Diye sözümü kesmeden devam etmeye çalıştım ama o lafımı kesti. Siz farklısınız, köydeki kızlar gibi değilsiniz. Sizi ne zaman görsem içim titriyor, dedi. Ayağa kalktım ve bu konuşma yanlış, lütfen git dedim sert bir tonla. Ama o kıpırdamadı. Beni reddetmenizi istemiyorum. Size çok iyi davranabilirim, köyde hiçbir eksiğiniz olmaz, diye devam etti. Bu sözler beni çok rahatsız etmişti. Emre, git buradan. Bu konuşma hiç yaşanmadı, dedim sesimi yükselterek. Emre'nin yüzündeki ifade değişti. Kibar tavırları kayboldu ve yerini sert bir ifadeye bıraktı. Öğretmenim, köyde uzun süre kalacaksınız. Beni kırdığınızı düşünmeyin, dedi ürkütücü bir tonla. Bu sözlerdeki tehdit tonunu açıkça hissediyordum. Ne demek istiyorsun, diye sordum sesimde titremeyi gizlemeye çalışarak. Köyde herkes babamı sever, bana saygı duyar. Sizin de burada mutlu olmanız için benimle iyi geçinmeniz gerekir, dedi. Bu açık bir tehditti. Sen beni tehdit mi ediyorsun, dedim. Tehdit değil, gerçeği söylüyorum. Köyde öğretmenin yaşamı çok zordur eğer köylü destek vermezse, diye cevapladı. Bu an çocukların sınıfa döndüğünü duydum. Emre de sesleri duymuş olmalı ki, düşünün öğretmenim, acele etmeyin, diyerek çıktı. Çocuklar sınıfa girdi ama ben kendimi toparlayamıyordum. Ellerim titriyordu, nefes almakta zorlanıyordum. O gün dersi zor geçirdim. Akşam eve gittiğimde ne yapacağımı düşünmeye başladım. Bu durumu kime anlatabilirdim ki? Kimse bana inanır mıydı? O akşam ailemle telefon görüşmesi yaptım ama onlara bu durumu anlatamadı. Endişelenirlerdi ve hemen gelip beni almak isterlerdi. Ama ben bu işi bırakamazdım, kariyerim için çok önemliydi. İçimde büyük bir çaresizlik vardı. Köyde kime güvenebilirdim? Muhtara şikayet etsem oğlunu korur muydu yoksa bana kızar mıydı? Diğer öğretmen arkadaşım Zeynep'e durumu anlattım ama o abartıyor olabilirsin dedi. Köylü çocukları böyledir, şehirlilerden hoşlanırlar ama zarar vermezler diye ekledi. Ama ben yaşadıklarımın abartı olmadığını biliyordum.
Emre'nin bakışlarındaki o kararlılık, sözlerindeki tehdit tonu gerçekti. Gece yatağımda sabahlara kadar uyuyamadım. Her ses duyduğumda irkiliyordum. Pencereden dışarı bakarken karşıdaki evde bir gölge gördüğümü sandım. Paranoyaya mı kapılıyordum yoksa gerçekten izleniyor muydum? Artık köydeki yaşamım kabus haline gelmişti. Her gün okula giderken tedirginlik içindeydim, Emre ile karşılaşacak mıyım diye korkuyordum. Bu şekilde devam edemezdi. Emre artık hiç gizlemiyor, açıkça beni takip ediyordu. Sabah okula giderken yolda bekliyor, "Günaydın öğretmenim," diyerek yanımda yürümeye çalışıyordu. Ben hızlı adımlarla geçmeye çalışıyor, ondan kaçmaya çabalıyordum ama o ısrar ediyordu. Öğlen yemeği için çıktığımda yine oradaydı. "Öğretmenim, yemek yemediniz. Size köy lokantasından getireyim," diyordu. "Hayır, teşekkür ederim," diyordum ama o anlayış göstermiyordu. Akşam eve dönerken de peşimden geliyordu. Artık rahat bir anım yoktu. Bir gün daha cesaret edip, "Emre, lütfen beni takip etmeyi bırak. Bu doğru değil," dedim. Ama o gülümseyerek, "Ben sadece size yardım etmek istiyorum öğretmenim. Kötü niyetim yok," dedi. Bu sözlerin altındaki sinirliliği hissediyordum. Köy o kadar küçüktü ki her yere ondan önce ulaşıyordu. Bakkala gitsem oradaydı, caminin yanından geçsem beliriyordu. Sanki köyün her yerinde gözleri varmış gibi hissediyordum. Bu durum beni psikolojik olarak çok yıpratmaya başlamıştı. Durumlar daha da kötüleşti. Emre artık evimin önünde bekliyor, pencerelerimden içeri bakmaya çalışıyordu. Bir gece geç saatte kapım çalındı. "Kim o?" diye sorduğumda "Ben Emre öğretmenim, sizinle konuşmam lazım," dedi. Kalp atışlarım hızlandı. "Geç oldu Emre, yarın konuşalım," dedim. Ama o ısrar etti. "Çok önemli bir konu, lütfen kapıyı açın," dedi. Kesinlikle açmadım ve sesimi çıkarmadım. Uzun süre kapının önünde bekledi, sonra gitti. Ertesi sabah kapımın önünde çiçekler buldum. Altında not vardı, "Size karşı hislerimin ne kadar derin olduğunu anlamanızı istiyorum. Emre." Bu notlar devam etti. Her gün farklı bir hediye, farklı bir mesaj bırakıyordu. Bazen tehditkar, bazen romantik tonlarda. "Benimle konuşmazsanız başka yollar deneyeceğim," yazan bir nottan sonra artık dayanamadım. Durumu ilçedeki Milli Eğitim Müdürü'ne bildirmek için karar verdim.
Telefon ederek randevu aldım. Ama köyde telefon ettiğimi kimse bilmiyordu, değil mi? Yanıldığımı o gün anladım. İlçeye gitmek için hazırlandığım sabah, köylülerden garip bakışlar almaya başladım. Bakkal bana soğuk davrandı, marketçi selam vermedi. Neler oluyordu? Muhtarın karısı Hacer Hanım yanıma geldi. Kızım, köyde bazı dedikodular dönüyor. Oğlum Emre senin ona kaba davrandığını söylüyor, dedi üzgün bir ifadeyle. Şok olmuştum. Hacer Hanım, ben hiç kaba davranmadım. Tam tersine, demeye çalıştım ama o sözümü kesti. Kızım sen şehirlisin, bizim burada adetlerimiz farklı. Emre nazik bir çocuk, sana iyilik yapmaya çalışıyor, dedi. Anladım ki Emre durumu çarpıtmış, beni suçlu göstermiş. Köylüler de ona inanmış. Bu çok sinsi bir oyundu. İlçeye gittiğimde Milli Eğitim Müdürü Mustafa Bey'le konuştum. Müdür bey, çok ciddi bir problemim var, dedim ve yaşadıklarımı anlattım. Ama o da şüpheli bakıyordu bana. Öğretmenim, Hasan Bey çok saygın bir muhtar. Oğlu da üniversite mezunu, düzgün bir genç. Belki bir yanlış anlaşılma vardır, dedi. Kimse bana inanmıyordu. Yoksa gerçekten abartıyor muydum? İlçeden köye döndüğümde Emre beni köy girişinde bekliyordu. Artık maskesini düşürmüştü, yüzünde kötü bir ifade vardı. Nereye gittin öğretmenim, diye sordu sert bir tonla. Bu seni ilgilendirmez, dedim cesaretimi toplayarak. Her şey beni ilgilendirir. Bu köyde benim bilmediğim hiçbir şey olamaz, dedi. Arabayı durdurdu önümde. İn aşağı, konuşacağız, dedi. İnmeyeceğim, çekil önümden, dedim. O zaman öfkeyle, sen benim kim olduğumu bilmiyor musun? Bu köyde benim dediğim olur. Sen de dahil, diye bağırdı. Artık gerçek yüzünü gösteriyordu. Korkmaya başlamıştım ama cesaretimi kaybetmedim. Sen kimsin ki benim hayatımı kontrol ediyorsun? Ben burada öğretmenim, sen hiç kimsesin, dedim. Bu sözler onu çok kızdırmış olmalı ki aracımın camına yumruk attı. Sen büyük hata yapıyorsun. Bu köyde yaşayabilmek için benimle iyi geçinmen gerekir, dedi tehditkar bir şekilde. Aracımı çalıştırdım ve oradan uzaklaştım ama kalp atışlarım saatlerce normal hale gelmedi. O geceden sonra Emre'nin baskıları daha da arttı. Artık gizli gizli değil, açıkça önümde duruyordu. Okul çıkışı beni bekliyor, bugün benimle yürüyeceksin, diyordu. Reddediyor, başka yoldan gitmeye çalışıyordum ama o da peşimden geliyordu.
Bir gün dayanamadım ve yeter artık. Bırak beni, diye bağırdım köyün ortasında. Köylüler toplandı, neler oluyor diye bakıyorlardı. Emre çok sakin bir şekilde, öğretmenim biraz yorgun galiba, eve kadar eşlik edeyim, dedi. Köylüler ona hak verdiler. Emre çok iyi çocuk, sana yardım etmeye çalışıyor, dediler. Ben delirmiş gibi görünüyordum onlara. O gece telefonu açtım, İstanbul'daki ailemi aradım. Anne, artık dayanamıyorum. Bu köyde kalamayacağım, dedim ağlayarak. Annem endişelenmişti. Kızım ne oldu, neler yaşıyorsun, diye sordu. Ona da tam olarak anlatamıyordum çünkü inanacağından emin değildim. Sadece çok zorlanıyorum, belki nakil isteyeceğim, dedim. Ertesi gün okula giderken Emre yine karşıma çıktı ama bu sefer farklıydı. Yüzünde hiç görmediğim bir kararlılık vardı. Öğretmenim, son kez konuşmak istiyorum. Bu akşam evime gel, dedi. Asla, dedim kararlı bir şekilde. O zaman sen zorla getirttirdin, dedi soğuk bir tonla. Bu sözler beni ürküttü. Akşam eve dönerken arkamdan gelen motor sesleri duydum. Hızlandım ama onlar da hızlandı. Evime vardığımda hemen kapıyı kilitledim. Dışarıdan sesler geliyordu, birkaç kişi vardı. Emre'nin sesi geldi, Fatma öğretmenim, kapıyı aç. Sadece konuşacağız. Kapıyı açmadım. Polis çağıracağım, diye bağırdım. Köyde polis yok, en yakın karakol 50 kilometre uzakta, diye güldü. Gece boyunca evimin etrafında dolaştıklarını duydum. Sabaha kadar uyuyamadım. Artık karar vermiştim, bu köyden gitmeliyim. Cep telefonumla İstanbul'daki ablama yazdım. Hemen gel, beni al buradan. O gün okulda dersi geçemedim, sürekli pencereden dışarı bakıyor, tedirgin bir şekilde çocuklara bakıyordum. Ablamın geldiği gün, eşyalarımı gizlice topladım. Emre'nin görmemesi için çok dikkatli olmam gerekiyordu. Ablam Serap arabayı köy meydanının uzağına park etmişti. Planımız şöyleydi, ben eşyalarımı arka kapıdan çıkaracak, o arabayı evimin önüne getirecekti. Ama plan işlemedi. Eşyalarımı taşırken Emre belirdi. Nereye gidiyorsun öğretmenim, diye sordu. Bu seni ilgilendirmez, dedim titreyerek. Her şey beni ilgilendirir, diye tekrarladı. Ablam o sırada geldi. Sen kimsin, kardeşime neden bu şekilde davranıyorsun, diye çıkıştı ona. Emre şaşırmıştı, böyle bir dirençle karşılaşmayı beklemiyordu. Ben köyün muhtarının oğluyum, dedi. Beni ilgilendirmez, kardeşim burada kalmayacak, dedi abla kararlı bir şekilde. Eşyalarımızı arabaya yükledik ve köyden ayrıldık.
Geriye bakarken Emre'yi yolun ortasında öylece durur gördüm. Aradan 3 yıl geçti, o köyden ayrıldım ve İstanbul'da başka bir okulda çalışmaya başladım. Ama o yaşadıklarım bende iz bıraktı. Sizce haklı mıydım, abartıyor muydum? Yorumlarınızı bekliyorum. Hayatın Hikayesi kanalına abone olmayı unutmayın.